Bırakın bu sevda burada bitsin. Vay be! Neredesiniz şaşkınlar? Ben de var ya sıkıntıdan patlamıştım ha.
Bir de dalga mı geçiyorsun lan?
Gel, ne oluyor Arif abi, gelme üstüme.
Yedim seni terliksi.
Kadri, Kadri ne dur, ne dur? Tutsana şunu.
Arif abi sen zahmet etme. Bizi koşturmak ne demekmiş ben gösteririm.
Şu, şu, Jumbo, Jumbo, Jumbo ne duruyorsun? Yatsan, yatsan önlerine hız tümseyi gibi.
Hız tümseye sağ derler. Dengesiz.
Kartopu, oğlum az mı ekmeğimi yedin? Bir şey desene şunlara.
Hadi oradan terliksi hayvanat. Sen o da bizi koşturturken düşünecektin. Susak ağızlı.
Ne? Koşturtmak mı? Çocuklar alay komutanı mı oldum ben? Siz ne diyorsunuz ya? Ben kim, sizi koşturtmak kim?
Bu postalları boyna asıp ayağa terlik giymek kimin başının altından çıktı şarap tıpası he?
Allah Allah! Ben demedim ki. Tosun, Kerim Asteğmen demedim lan. O biliyor.
Dedi. Dedi ama içtimaida sen dedin.
Ben bir şey...
Arkadaşlar buyurun.
Çocuk.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika ya, bir dakika ya. Bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika ya. Ya, ya. Affedin ya. Hem ne güzel sağlıklı koşu yaptık. Fena mı oldu değil mi?
Ya sen bir çekil bir ya, çekil.
Lan bana vurmayın lan.
Arkadaşların durumu nasıl?
Vallahi parmaklarını kıpırdatacak halleri yoktu komutanım. Ben de temizliklerini yapsın diye koğuşa yolladım.
İyi yapmışsın. Ama parmakları dursa çeneleri durmuyor baksana.
Vedat, uşağım niye suratını asıyorsun?
<laughs> Neden olacak canım ciğerim? Adamı ıslattılar, kurusun diye asıyor suratını. <laughs>
Salak salak konuşma la Tosun.
La de git. Bana salak diyene bakın. Sanki kendisi zeka şampiyonu ha. Ben mi dedim hamsi kafa? Ata abi dedi.
Olsun, ne fark eder ula? Atinin onu söylemesi senin süper zeka yapmaz ki. Kiltsuk.
Ya Kadri abi, senin ranzada ben yatabilir miyim abi ya? Ben bu adamın altına yatmak istemiyorum abi ya.
Ha Kadir abi laf madem açıldı o zaman ben de diyeceğimi deyip sen bizim oraya da gelme çünkü sen geceleri acık horluyorsun.
Şşş. Alo. He. Kadir abiye laf yok. Hem sen kendine bak, senin de ayakların kokuyor.
Uş köpek sen kendi önünde ye. Sana ne oluyor ayı? Oğlum senin de var ya şimdi beni sinir etme Kadri abinin de bak sarma.
Evet. Devam et.
Aa, Kadri abi benim sana direkt beni aslında bir lafım yok. Bu beni uyuz etti. O, o, o zaman bu cumbo da var ya, bu cumbo da senin. Ha, söylüyorum işte bu cumbo da senin. E, avcılığı yalıyor.
Ha, laf söyledin bal kabağı. Hiç.
Ya canlarım ciğerlerim ya kavga etmenize gerek yok. Çaresini buluruz. O yatakta Meftun yatsın.
Ben niye yatıyorum lan, sen yat.
Ya, bir kere de dinle yatıversen ne olacak ya?
Ne oluyor be? Bir akıllı olun.
Rahatla dinleyin. Afganistan'daki birliğimiz için destek kıtası oluşturulacak. Aranızdan dört gönüllüye ihtiyacım var.
Arif Balkan, Ordu. Emret komutanım.
Cemal Hekimoğlu Trabzon. Komutanım, Arif abinin Fikriye yengesi vardır. O yüzden ben gidebilirim.
Kadri Sakaoğlu Adana. Komutanım, Cemal'i Trabzon'da bekleyen vardır, o yüzden ben giderim.
Gökhan Sırım Ankara. Komutanım, Kadri abinin anası var, bacısı var. Ben Kadri abinin yerine giderim. Hem ben gitmezsem babam beni korkaklıkla itham eder. İthamdı değil mi o kelime?
Atilla Güven, İstanbul. Komutanım, Jumbo'nun meşhur bir sevgilisi var. Ee, bu sebeple onun yerine Meftun gitsin.
Seve seve giderim komutanım. Jumbo'ya canım feda.
Ben de giderim komutanım.
Ben de gelirim komutanım.
Şakir Kartopu Tekirdağ. Komutanım madem herkes gidiyor ben de gitmek istiyorum.
Ben de geleceğim.
Kes! Geçin yerinize. Arkadaşlar, pek çok hatanız oluyor. Ancak sizleri genelde affetmemin sebebi aranızdaki arkadaşlık ve dayanışma. Bir an bunun kaybolduğu hissine kapıldım ama söylemiş olduğunuz sözler ve yapmış olduğunuz davranışlarla bunun aksini bana ispatladınız. Afganistan işini bir tatbikat olarak kabul edin. Rahat rahat istirahat edebilirsiniz.
Emredersiniz komutanım.
Atilla.
Emredin komutanım.
Sen şınav vaziyeti al. Koridordan duyacağım.
Ama şimdi mi?
Atilla!
Bir, iki.
Benim anlamadığım Afganistan görevi yok mu şimdi?
Görev yok, dostluk var.
Kaç oldu?
Bir, iki, üç.
Ya öldüm ben ya, öldüm.
Devam, dört. Hadi devam, devam. Çek. Gelecek bak şimdi. Çek.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Geldi geldi.
Merhaba Levent. Bak sana kimi getirdim.
Merhaba.
Merhaba küçük hanım.
Aa, hatırlamadın mı yoksa? Sen abiyi tanıdın mı tatlım?
Evet, fotoğraftaki abi.
Hangi fotoğraf, ne fotoğrafı?
Teşekkür ederim abi.
Bana niye teşekkür ediyorsun peki?
Çünkü sen benim hayatımı kurtardın.
Hala mı tanımadın? Fotoğraftaki çocuk.
Sen kocaman kız olmuşsun. Nasıl tanıyayım? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçe gidiyorum.
Demek bütün sınıfları hiç kalmadan bitirdin öyle mi?
Hı hı. Okul çok pahalı biliyor musun? Beni Ela abla okutuyor.
Hayır bir tanem. Sen kendi çabanla okuyorsun. Hatta okumanda Levent abinin de payı var biliyor musun?
Ödülün prestiji bana yetti. Zaten siz olmasaydınız ne o fotoğraf olurdu ne de ödül.
Tartı yüz! Tartı yüz!
Nöbete mi gidiyorsun Kadri abi?
Hmm.
Bu saatte. Tam yat vaktinde nöbet mi olur ya?
Merak etme Jumbo, sen rüyaya dalmadan ben dönmüş olurum. Ben bu gece nöbetine razıyım. Yeter ki yarın gündüz nöbet yazmasınlar.
Ne var ki gündüz?
Ya annemle Tülay geliyor ziyarete ya.
Anam!
Ne oldu Jumbo?
Anan! Anan diyecektim Kadri abi. Yarın seni görünce ne güzel sevinir.
Hmm. Da anam geç kalıyorum. Hadi görüşürüz.
Tartı yüz! Tartı bir T L! Tartı yüz! Tartı yüz! Yok mu tartılmak isteyen? Tartı yüz! Tartı yüz! Tar...
Uy miyop hamsi. Ula bu nedir?
<laughs> Ya bak, prensip gereği aslında hamsi tartmıyoruz ama sen yabancı değilsin. Sana bedava.
Ya ne diyorsun, atı görmüyor musun ya? Yedi kilo birden almışım, seksen kilo olmuşum. Ne edeceğim şimdi ben?
<laughs> Ya sen nasıl bir adamsın ya? Sen şu torbaları ver bana, e, daha sonra tartıl gel.
Yok ya, ne kadar uyanıksın. Ula kurda kuzu, kediye hamsi teslim edilir mi? Ver evimde ye değil mi?
Ya Cemal, sen nasıl bir modelsin? Canım ciğerim, anlatmak istediğim o değil. Torbaları bana ver, öyle tartıl diyorum sana.
Ya Allah'ını seversen şunu düşündüğün şeye bak. Benim derdim başımdan aşmış. seksen kiloya çıkmışım. Müjde beni beğenecek mi? Jumbo gibi olmuşum, şişmişim.
Ya Cemal.
Ya Allah'ını seversen ben bu derdi nasıl aşacağım? Sen hala bana ne diyorsun? Ya Allah'ını seversen bir dur ya. Ne kadar çok konuşuyorsun ya.
Ne o? Şişik. O C D'yi öyle koynuna bastırınca rüya yerine film mi izliyorsun?
Asker kaseti doldurdum ya. Yarın Tülay ziyarete gelecek.
Şş, Jumbo, Tülay sana mı ziyarete geliyor?
Yok Kadri abi. De yarın kaşla göz arasında bunu C D vermeyi düşünüyorum ben ona.
Utanmıyorsun değil mi Jumbo?
Çok utanıyorum Arif abi. Ben Tülay'a seni seviyorum nasıl diyeceğim? Ben ne çıkacağım mı yoksa ne öreceksin nasıl diyeceğim? Çok utanıyorum Arif abi. Benim yerime sen söylesen.
Utan tabii ya, utan. Arkadaşının arkasından dolap çeviriyorsun.
E Arif abi seviyor çocuk ya, ne var ki bunda?
Ha gönül bu. Ota da konar arkadaşın bacısına da.
Sevmek suç mu Arif abi?
Arkadaşının bacısını sinsice sevmek suç.
Ya Arif abi şimdi sen de el alemin karısını seviyorsun yani.
O başka aslanım. Ben o evliyken sevmedim. Ben sevdikten sonra o evlendi.
Ya sen bunu benim külahıma anlat diyeceğim ama...
Vedat, sabahki dayak yetmedi galiba ha? Yap. Tövbe tövbe!